MevlütKayan kardeşlerim, yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere yepis yeni bir elektro dev destesi göstereceğim arkadaşlar. Bu desteği hazırlarken kankalar bayağı bir kupa düştüm. Yani en iyi desteği bulmaya çalıştım. Sonra da YouTube'da elektro dev destesi çekenlere baktım. Yani onların destesiyle aynı olmamasına çok özendim. Kimsenin içeriğini çalmak istemiyorum tabii ki de. Daha çok böyle kasırga, ka-, e, kulübe tarzı desteler yapmış. Ben farklı bir deste yaptım arkadaşlar. Fıçıyı aldım, iskelet ordusunu aldım. Bunları tomruk veya çarpma gibi düşündüm. Tabii ki de elektro dev, elektro büyücü, Tesla, şövalye, cadı ve çarpma aldım kankalar. Umarım beğenirsiniz. Ee, bence bu destenin tam olduğuna, yani uyduğuna eminim. Zaten bilindik desteleri yapmayı sevmiyorum. Daha önceki videoları biliyorsanız golem destesi falan yapmıştım. Hiç kimse de görmediğiniz destelerdi kanka. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. İş yapacağını düşünüyorum. Herkeste olan kartlardan yapmaya çalıştım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani şövalyesi veya iskelet ordusu, fıçısı olmayan yoktur. Elektro deviniz yoksa da elektro ejderha kullanırsınız arkadaşlar. Pardon, elektro büyücü yoksa elektro ejderha kullanın. Deste güzel kanka. Tabi bu desteği bulmaya çalışırken bayağı bir kupa düştük. Buz golemi kullandım. Yarasaları kullandım. Sonra YouTube'a baktım. Öyle destek kullananları var. Deneye deneye en son böyle bir deste çıktı. Bayağı da iş yaptı dostlar. Çünkü elektro dev manyak bir kart olmuş kanka. Mastery'i yani aslında ilk çıktığı zaman yapabilirdim bu desteği ama ben sonraya sakladım kendimi. Umarım beğenirsiniz kardeşlerim. Umarım da kanala abone olup bana destek verirsiniz. Clash Royale videoları için destek verirseniz de çok sevinirim dostlar. Hadi bakalım. Bu arada sezonun bitmesine dört gün var. Bu desteği araya sıkıştırıp sonra tavsiye desteğinize şu dört günde bitirip yeni sezonda P E S Royale ile beraber kupaları kasacağız dostlar. Gördüğünüz gibi Elektro Dev kankamla, on birinci seviye Elektro Dev kankamla bir başlayalım. Desteği test edelim kanka. Nasılmış, iyi miymiş göreceğiz. Hadi hayırlısı. Derek iki bin yedi geldi. Desteği hızlı döndürecek şekilde ayarladım arkadaşlar. Çok güzel başladı ya. Çok tatlı başladı. Ee, varsa bir çarpma alırım. Çok tatlı olur benim için. Reis. Alev topu çok iyidir. Garibimin alev topu tek de atmıyormuş. Bakacağız. Nasıl durduracağını izliyoruz. Tamam, bizim kızlar vuracak oraya. Güzel. Arkadaşlar desteğin hızlı dönmesini sağladım. Tesla binici için elektro büyücü de biliyorsunuz zaten onsuz deste yapmayın diyorum. O da hava kartları için kanka, balon için falan. Cadı zaten olması lazım. Güzel bir deste, çarpmayı da aldım. E, şövalye de taklamak için kanka. Şurada ufak bir hasar alabiliriz ama gerek yok diye düşünüyorum. Hasar almayalım baba. Tamam. Prenses bir tane vurur, olay biter. Güzel. Bu kartlarla başladığımız zaman rakibimizin bizi elektro devci sanmasının imkanı yok. Zaten Tesla'yı oraya koyduğunu anlayabilirsiniz. Birinci hata için Tesla'mız güzel bir deste yaptığımı düşünüyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Çünkü elektro dev durmuyor. Hatta bir tane deneyelim şöyle. Derek kardeşime bir elektro dev saldırısı yapalım. Varsa bir alev topu alırım kanka.
Sen bilirsin. Geçmiş olsun. Elektro devi bıraktım reis. Bak şu gördüğünüz alanın hepsini kapsıyor. İzle şimdi. Sadece bir tane elektro dev attım oraya. Seyret. Soldan da tabi o oraya savuna kadar sizin döşenmeniz lazım. Çarpmasın artık. Bir tane elektro dev Valkür'ü temizler. Kuleye de sağlam hasar verir ki bu elektro dev daha on birinci seviye. dokuz yüz yetmişe kadar indirdi. Büyük ihtimal kuleyi aldık. Hatta aldık. Tamam. Cadı da sırf bunun için Pekka'ya, elit barbarlara falan eyvallah etmeyeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Tabi diğer rakiplerde daha iyisini göreceğiz. Neler olacağına bakacağız. Şu an için mükemmel, mükemmel, mükemmel bir oyunla devam ediyoruz. Tamam. Tam buydu kanka. Tesla da bunun içindi. Hem elektro devi hızlı döndürmek hem de sağlam atak yapmak için bence bedavadan bir alev topu attım kanka. Alev topunu ben olsam buraya atardım. Reis de hızlı bir deste yapmış. Beytçilere e, özel hızlı bir deste yapmış. Neyse prenses vurmasın. İzleyin şimdi orayı kanka. Orayı iyi izleyin. Bak bir tane elektro dev. Şimdi Tesla'yı gördü. Tesla paket. Arkasına prensesi görürse prenses de paket. Evet. Elektro dev show. Alev topu falan yemez kanka elektro deve. Geçmiş olsun. Bak. Kuleyi alır kanka. Tertemiz kuleyi aldık. Mükemmel deste. Sadece bir tane elektro dev atıyoruz. Kanka al bu kuleyi alabileceksen. Sana da bir hediyemiz olsun. Ama alabileceksen. Tesla felaket kulesi bu kartın karşısında duramıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü bak şu verdiği şokla beraber felaket kulesi de pertir. bin yüz yirmi. Sadece bir tane elektro devle ilk savaşımızı kazandık. Rakibimize vay be dedirttirdik kanka. Güzel oyun. Bakalım diğer savaşlarımız nasıl olacak. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Diğer kartları değiştirin ama şu elektro devle oynayın kanka. Güzel desteği düşündüm kanka. Balon için elektro büyücü. Şövalye tank kartımız. Fıçıya tomruk çarpma attır kanka. Sonra iskelet ordusunu bırak diye düşündüm. Bakalım iş yapacak mı? Mini pekkalar aldım. Buz golemleri aldım ama olmadı. Bu hali gayet güzeldi. X Dollar geliyor. Tırnaklarının dişlerini falan yiyor kanka. Al bakalım. Vursun onlar. Diyeceğim de bizim kule tek atar vuramaz. Tamam. Şöyle hemen bir beyişçilik yapalım. Sonra elektro dev reisi bırakacağız. Varsa bir çarpma falan yok kanka. Tamam. Arkadaşlar e, daha iyi anlamanız için elektro devi şuraya bırakıyorum. Bakın. Bak. Geçmiş olsun. İskelet miskelet kalmadı. Anlatmaya çalıştığım olay tam olarak buydu. Güzel. Bakın. Bak bak iskeletlere bakın. Hiçbir tane kalmayacak şimdi. Gördüğünüz gibi elektro devimiz oraları tertemiz temizledi. Rakibimizin de siz gene hızlı bir deste ama bize sökeceğini sanmıyorum. Sadece elektro dev attık. Ondan fazla hasar vermişiz. Güzel. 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 Tamam. Şimdi Deste hızlı. Aslında beklemenin de mantığı yok. Reis düşünceli. Saygı duyarım. Gel bakalım. Normalde siz Tesla yatın kanka burada. Ben elektro devi döndürüp hem sağdan hem soldan güzel hasar vermeye çalışacağım. Çünkü sağ tarafa da bir şey atması lazım. Evet. O yazık orada eriyecek. Of, çok tatlı ya. Bak bu hareketler var ya, seni mahveder ya. Hadi bakalım. İzliyoruz. Bıraktık elektro dev kankamızı. Sonra arkasına bir tane fıçı. Tam olarak of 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 yapmak istediğim buydu. Şuradan bir iskelet ordusu. Adam nereyi savunsun abi? Elektro devi neyle savunsun ya? Ne atabilir yani? Şuradan bir çarpma bedavadan. Elektro devi bırak, üç taş atayım. Oraya bir şey atma, üç taşa gelirim. Sadece ikisiyle. Başka bir şey atmayacağız. Kartımızı göreceğiz. İzle. üç bin kırk altı, iki sekiz yüz, iki dört yüz, bin dokuz yüz, bin altı yüz, bin iki yüz, dokuz yüz yetmiş dört. Elektro devi hala yaşıyor ve üç taş. Heh. İyi oyundu birader. Deste bu arkadaşlar. Umarım memnun kalırsınız. Hatta bir savaşta atalım. Böyle e, ağır barzolu biri falan gelirse kimlere yeniliyor size göstermek isterim. Daha yenilmedim bu desteğiyle. Bu desteği bulana kadar dediğim gibi çok kart değiştirdim. Yarasa denedim, korumalar denedim, madenci hata denedim ama olup olabileceği en iyi destelerden biri buydu. Hatta YouTube'daki arkadaşların desteğini denedim. Kasırga falan ama yıldırım falan kullanmışlar. Her türlü paket oluyordu. Bu deste şov yaptı şimdiye kadar ki bunun max hali muhteşem olur. Böyle beş bin yüz, beş bin kupalardaysanız kesinlikle kullanın. Şu an biz beş bin iki yüz kupadayız. Gördüğünüz gibi daha yenilmedik. Bakalım ne olacak. Wilson geldi. Wilson kardeşler. Bu ne abi? Herkes baitçi olmuş. Ama şu an herkes baitçi ya da elit barbarcı. Elit barbarı durdururum. Baitçileri de durdururum. Sıkıntı yok yani. Eğer felaketi varsa çok iyi. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Neden? Elektrodev'in felaketi eritebileceğini göstereceğim sizlere. Varsa bir roket alayım. Roket atmadı. Saygı duyarım. Bu büyücü için tank kartımız şövalye arkadaşlar. Büyücüdür. Odur budur. Onlara tank kartımız şövalye. Çok güzel minyonlar. Çarpma da bunun içindi. Güzel. Yani şu an için mükemmel. Şu bir kanka izliyorsun. Şu iki dostum. Tamam. Çok temiz. Şu an rakibinizin sizin elektro devci olduğunu tahmin etme şansı yok. Kesinlikle yok. Çünkü sizi baitçi sanıyorlar en başta. Sonra da siz tak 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 döşeniyorsunuz. Şu anda elektro dev atmadan o kuleye fazla hasar verdim zaten. Deste güzel kardeşlerim. Tesla da çok iyi. Biniciye miniciye geçiş yok. İskelet ordusu onun için. Şimdi Şöyle bir cadı. Umarım felaketi vardır. Sizlere daha iyi anlatırım. Tamam, geçmiş olsun. Geliyorum. Ben dev iskeleti kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Nerf yedi kanka. Hiçbir özelliği kalmadı. Tamam, izleyelim şimdi. Elektro dev ve büyücü kapışmasını izleyelim dostlar. Şöyle bakın, yörüngesinin içine aldığı an izleyin kanka. Orası bitti. Çok da izleyecek bir şey yok. O kuleyi zaten aldınız otomatikman. Sağ tarafa hasar vermeye başlayın. Şu an bıraksa gene üç taçı yer. Bakalım bırakacak mı? Evet, üç taşı attık kanka. Biraz kısa video oldu. Rakipler dayanamıyor. Deste mükemmel iş yapıyor. Elektro dev bey ne yapıyorsunuz ya? Gördüğünüz gibi bakın üç taçı atar oraya elektro dev. Başka bir şey atmayayım. Şövalye de vurmasaydı. üç taç, üç maç, üç tane mi üç taç ya? Şov yaptık resmen. Güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Umarım izlerken keyif alırsınız ve desteğiyle kupa kasarsınız. Şöyle söyleyeyim. beş bin kupalardaysanız, yani şuralardaysanız, dört bin dokuz yüz beş bin kupalardaysanız bu desteği alın kanka. Herkes olabilecek kartları kullandım. Eğer ki elektro büyücünüz yoksa elektro ejderi alın. Başka olmayacak kartınız yoktur. Gördüğünüz gibi fıçının on bir seviyesi olması sorun değil. Çünkü siz zaten iskeletlere çarpma veya tomruğu attıracaksınız. Sonra elektro dev artı cadı. Cadının düşük seviye diyorsunuz. Elektro dev artı cellat. Çünkü elektro dev e, oradaki iskelet ordusudur, korumalarıdır. Onları temizleyecektir dostlarım. Umarım videoyu beğenirsin kanka. Cumartesi günü canlı yayınımız var. Cumartesileri canlı, bugün bu hafta için cumartesi açacağım kanka canlı yayını. Sabah dokuz gibi açacağım. Öğlene kadar canlı yayındayız. Deste deneyeceğiz hep beraber. Muhabbet edeceğiz. Umarım katılırsınız. Kanala abone olup bildirimleri açarsınız. Kanka haberiniz olur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakmanızı sizden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayatınız boyunca gülümseyin. Bir on beş dakikanızı güzelleştirebildiysem ne mutlu bana. Hoşça kalın. Esenle kalın kankalar.